Sen nereye, müzik oraya. Radyo Haber hep yanında. radyo haber nokta com nokta tr.
Ahmet Duran Bulut, Balıkesir Milletvekili.
Milliyetçi Hareket Partisi Tekirdağ Milletvekili Bülent Belen, Milliyetçi Hareket Partisi Balıkesir Milletvekili Ahmet Duran Bulut ve Merkez Yönetim Kurulu üyesi Hayrettin Nuhoğlu ile birlikte beş Ekim'de İstanbul'da düzenlenecek Demokrasi mitingi öncesi saha çalışması yapmak üzere Çerkezköy'e geldi.
Bu vesileyle o ziyareti de yapmış olalım. Daha sonra gene e, geniş görüşmeler için geliriz. Yeni bir heyet seçildi Çerkezköy'e. Bizim partimize de yeni bir heyet seçildi Çerkezköy'de. İnşallah burada hep birlikte Çerkezköy'ün meselelerine sahip çıkarak bizler de sizlerin seçtiği vekiller olarak buranın sorunlarını, sıkıntılarını Ankara'da dile getirerek, onların takipçisi olarak çözümü noktasında projeler geliştireceğiz.
Seçilen yeni yönetime hayırlı olsun dileklerinde bulunmak için Çerkezköy Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret eden Belen ve beraberindekiler Türkiye'nin dış politikasını masaya yatırdı.
Ülkemiz çok gergin bir ortamda, komşularımız olan devletlerle, ülkelerle geçmişte sıfır sorun e, siyaseti gütmekteyken hükümetimiz bugün sürekli soruna çevirdi bunu.
Mitingler düzenleyerek hükümetin yanlışlarını vatandaşlara anlattıklarını belirten Belen, Başbakan Erdoğan'ın zafer sarhoşu olduğunu söyledi.
Milliyetçi Hareket Partisi olarak hükümete vatandaşımızın ve ülkemizin düştüğü sıkıntıları hatırlatmak ve sizlerin e, hislerine, isteklerine tercüman olabilmek için mitingler düzenliyoruz. Bunun yedincisi beş Ekim tarihinde İstanbul'da olacak. Bu mitingin duyurusunu yapmak için böyle bir gezi tertip ettik. Ee, Genel Merkez'in görevlendirmesiyle Genel Başkan Yardımcımız İstanbul Milletvekilimiz Sayın Celal Adan, Balıkesir Milletvekilimiz Sayın Ahmet Duran, İstanbul'dan gene e, Merkez Yürütme Kurulu üyemiz ve gümrük oylarıyla milletvekilliği çalınan e, birinci bölgeden Hayrettin Nuhoğlu abimiz e, ve diğer bir e, Merkez Yürütme Kurulu üyesi Volkan Yılmaz arkadaşımızla Tekirdağ ilinde iki gün süren bir çalışma yapacağız. Sayın Genel Başkan Yardımcımızla e, diğer Volkan Bey Tekirdağ merkezde kaldı. O tarafa e, çalışacaklar. Biz bugün bu bölgede çalışmak üzere geldik. Yani biz istiyoruz ki hükümet biraz kendisine çeki düzen versin. Hakikaten Sayın Başbakan zafer sarhoşluğuyla artık e, ne yaptığını bilemez hale geldi.
AK Parti Tekirdağ Milletvekili Ziyaettin Akbulut'u engelliler için sarf ettiği sözler nedeniyle eleştiren Belen, Akbulut'u özür dilemeye çağırdı.
Kasıtlı söylemiştir demek içimden gelmiyor. Ee, ama maksadını aşan veya haddini aşan bir e, cümle kullanmış. Yani e, engelli vatandaşlarımızdan, onların ailelerine ve Türk milletinden özür dilemesi gerekir. Fakat bir basın açıklaması yollamış. Basın açıklamasında gene kendisini tereyağı gibi üste çıkartmış. Yakışmamış yani e, yaptığı hatayı kabullenmesi ve özür dilemesini ben şahsen bir milletvekili olarak bekliyorum. Hakaret etmiştir. Engelli vatandaşlarımıza ve onların ailelerine hakaret etmiştir.
Belen, Akbulut'un sözleriyle Başbakan Erdoğan'ı yalanladığını vurguladı.
dört yüz elli beş yüz lira paraya e, muhtaç olduğunu söyleyerek kendi başbakanını da yalanlamış oluyor. Yani Sayın Başbakan çıkıyor diyor ki halkım e, refah içerisinde, fert başına milli gelirde on bin doları aştık diyor. Yani fert başına on bin doları aşmış bir millet e, engelli vatandaşa, yani engelli çocuğuna veya babasına, anasına e, bakan insana niye dört yüz elli lira beş yüz lira para versin? O insanın zaten ihtiyacı yok o paraya. Yani kısaca ez cümle Ziyaettin Bey vakit geçirmeden özür dilemeli.
Balıkesir Milletvekili Ahmet Duran Bulut da birçok kesimin tepkisini çeken çözüm süreci ile ilgili konuştu.
Gücü onlardan alırken emri Kandil'den alan siyasi güçlerin milli birliğimizi bozan, üniter yapımızı sarsan, bin yıllık kardeşliğimizi tartışılır hale getiren,
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir cephe mücadelesi verdiklerini ifade eden Bulut, vatandaştan alınan ağır vergilere tepki gösterdi.
sizlerin de gayretine, aklınıza ihtiyacımız var. Alın terinize, emeğinize ihtiyacımız var. Artık sizsiz olmuyor. Yalnız başımıza gücümüz yetmiyor. Parmağımız az o mecliste. O az parmakla direniyoruz, mücadele veriyoruz. Bir cephe mücadelesi veriyoruz, emin olun. Bir cephe mücadelesi. Karşımızdakiler ve biz o noktaya geldik.
Heyet, Çerkezköy Ticaret Sanayi Odası ziyaretinin ardından Osmanlı Camii'nde cuma namazını kıldıktan sonra sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle bir araya geldi. Belen burada Orta Doğu'da güvenlik kalmadığını, Orta Doğu'nun kangrene dönüştüğünü belirtti.
Komşu ülkelerde yangın, iç karışıklık ve genişleyen anlaşmazlık kritik bir seviyeye gelmiştir.
Orta Doğu'da dirlik ve güvenlik kalmamıştır. Askeri darbeler, iç savaşı aratmayacak görüntüler, her gün yaşanan katliam ve saldırılar elbette Türkiye'yi de yakından ilgilendirmektedir. Hakikaten de Orta Doğu kangrene dönüşmüş, İslam toplumları felaketlere mahkum olmuştur. Irak'ta her gün bombalar patlamaktadır. Mısır'da darbeciler can almakta, insanlık değerlerine kastetmektedir. Suriye ise meçhule doğru hızla sürüklenmektedir. Musibetler bir bir başımıza üşüşmektedir. Etrafımız ateş çemberine dönüşmüş, komşu coğrafyalar kan deryası, bomba diyarı ve barut fıçısı haline gelmiştir.
Bülent Belen, demokrasiye bıçak vurulmak istendiğini sözlerine ekledi.
Değildir. Görülmektedir ki biteceği söylenen terör güç toplamış ve tehditlerini arttırmıştır. Kandil kadroları tahkim edilmiş, şehirlere teröristler üşüşmüştür. Kardeşliğimiz ağır hasar almıştır. Habur, Oslo ve İmralı üçgeninde taviz ve teslimiyet aleni hale gelmiştir.